Öyle geçelim.
Maalesef yüreğimiz dağlanmış vaziyette. Ülke her geçen gün biraz daha gelecek için endişe verecek konuma doğru sürükleniyor. Terörün ne kadar hain, ne kadar acımasız, ne kadar insanlık düşmanı olduğu dün akşam saatlerinde bir kez daha görüldü. Önemli olan milletimizin birlik ve beraberliği, bu ülkenin geleceğine olan inancı ve dost düşman olarak iç ya da dışta herkesi daha yakından tanıması ve gelecek için de ona göre tedbir alabilmesi. Ben analarımızın gözyaşlarının sadece slogan olarak değil, artık gerçekten dinmesini, ocaklara düşen ateşin artık lafla değil, icraat olarak da söndürülmesini ve bu konuda 7'den 70'e bütün milletimizin ortak tavır koymasını temenni ediyorum. Kentlerimizin durumu ortada. Ülkemiz artık deprem kuşağı içerisinde tehlike arz eden önemli bir bölge. Dolayısıyla da bu fuarlar gerçekten ülkemizdeki kentleşme açısından, yapıların güvenliği açısından çok çok önemli. Bilgilerin, görgülerin, deneyimlerin paylaşılabileceği, her geçen gün gelişen teknoloji içerisinde insanların yeni teknolojilerden de faydalanması açısından çok çok önemli. Kentlerimizdeki imar durumlarını biliyoruz. Geçmişten bu yana maalesef imar planları bugün içinden çıkılmaz noktalara doğru sürüklenmiş. Ve çözüm olarak da kentsel dönüşüm artık herkesin dilinde. Belediyelerin imar planlarıyla ilgili katı tutumunu, imar değişikliklerine yönelik ortaya koyduğu tutumu dolambaçlı yollardan delerek, bilhassa Ankara'dan planları onaylatarak, özellikle de TOKİ kondulara yol açma düşüncesiyle maalesef Yapılan planlarda tekrar tekrar deliniyor. Burada yıllardır uyguladığımız eğitim çalışmalarıyla hem belediye başkanlarımıza hem de belediye çalışanlarımıza yeni ufuklar açmak, kurallar çerçevesinde onları bilgilendirmek, hataları en aza indirmek yönünde bir gayret içerisindeyiz. Ben bu fuara destek veren herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki yıllarda Allah ömür verirse daha huzurlu, daha güvenli ve yüzümüz gülerek bu fuarları açmayı temenni ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ne olacak buranın kimler?